1999 depremi sonrasında sizler dediniz ki İstanbul'a geliyor bu. Gelecek depremin de özelliklerini anlattınız. Hazırlanalım dediniz. 23 yıl geçmiş. İstanbul'un en önemli tıp fakültesi, üniversitesi, İstanbul'da sağlığın ana damarlarından bir tanesi. Çapa Tıp Fakültesi'nde ki yani yıkılacağı, yerle bir olacağına dair herkes mütabık. Çapa Tıp Fakültesi'nin dekanı da İstanbul Üniversitesi rektörü de. 23 yılda ne kadar yenilenmiş biliyor musunuz? Ne kadar yenilenmiş, güçlendirilmiş, taşınmış. Yüzde kaçı 23 yılda? İstanbul Üniversitesi rektörlüğünden gelen cevabı yayınladım. Yani resmi rakam bu, size söyleyeceğim. %30. 23 yılda %30'u yenilenebilmiş, güçlendirilebilmiş, taşınmış. Hocam 23 yılda bir üniversitenin tıp fakültesine ya %30'unu yapabiliyoruz. Biz nerede İstanbul'u? Demek ki bu iş böyle fay hattı konuşmayla onunla olmayacak. Biz rahatsız edebildiğimiz kadar bakanı, milletvekilini, cumhurbaşkanını, belediye başkanını, muhtarı, ilçe başkanını, bilim insanını, vatandaşı rahatsız etmeliyiz ki öleceğini hissetsin. Bunun başka bir anlamı kalmadı artık bu saatten sonra. Ya Çapa Tıp Fakültesi hocam ya bilim insanları içinde %30'u ne demek, inanır mısınız? 23 yılda %30'u ya. Yani oradaki rektörlükteki hocalara, akademisyenlere bir şey demiyorum. Belli ki o noktada bir hassasiyet yok ki gerekli bütçe alınamamış, gerekli çalışma yapılamamış falan filan. Şimdi bu arada devamını da söyleyeyim. Hani %30 yenilenmiş ama bu yılın sonu itibariyle, ortası itibariyle %60'ını yenileyeceklermiş, güçlendireceklermiş. Önümüzdeki 1,5 yıl içerisinde de Çapa Tıp Fakültesi'nin tamamı depreme karşı dayanıklı hale gelecekmiş, taşınacakmış, güçlendirilecek, yenilenecek falan. Çok şükür. Çok şükür. İnşallah 1,5 senemiz vardır bu arada İstanbul'da. Yani öyle bir zamanımız umarım vardır.
Şimdi burada <clears throat> ben yani halkıma güvenmek istiyorum. Ve şu nedenden dolayı bakın, halkın sahip çıkmadığı hiçbir şeyi biz sürekli yapamayız, götüremeyiz. Çünkü diğer unsurlar, yani ülkeyi depreme hazırlayacak olan unsurlar ağırlıklı olarak yönetimler, partiler, yönetim derken merkezi ve yerel yönetimler reflekslerini, hareketlerini halka göre ayarlarlar. Yani demokrasinin gereği budur. Halkın talebi olunca ona hayır diyemezler. Hele hele kimi dönemler vardır, seçim dönemleri. O zaman da yani halkın nabzını daha fazla tutarlar. Şimdi düşünün, bu halk eğer can güvenliğini, Türkiye'nin en önemli bir numaralı gündemini ve problemini gündeme getirmiyorsa birinci derecede sorumlu halkın kendisidir. Ben onun için şimdi halka sesleniyorum. Diyorum ki Can güvenliği kadar önemli hiçbir şeyimiz yok. Ne hukuk, ne işsizlik, ne terör, ne ekonomi, ne sanayi, aklınıza ne geliyorsa hiçbiri değil. Can güvenliği önemli. Bu ülkenin insanları neslini geleceğe taşıyacaksa sağlıklı ve sağlam yaşamak zorunda. Öyle her depremde 50 bin, 10 bin, 30 bin biz toprağa gömersek bu dünyada yaşamı hak etmeyen bir millet haline geliriz. Bu teknolojide, bu bilimde. Onun için bunu unutmayacaksınız. Bak 99'da şu, belki genç insanlar bilmez. Beni izleyen insanların belki önemli bir kısmı genç bilmez ama sorsunlar büyüklerine. Şöyle bir şey denildi 99'da. 17 Ağustos 99 milattır, milat. Bu ülkede milat. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu tarihten sonra olanlar, bu tarihten önce olanlar diye ayıracağız her şeyi. Bu milat anlayışımız maalesef bu yani insanımızın çabuk unutkanlığı, umursamamazlığı sayesinde 5 sene devam etti. Ne milat kaldı ne bir şey.
Etti mi 5 sene?
Bilmiyorum, 5 sene devam etti.
Siz bir bilim insanı olarak yani 99 depreminden sonra çok büyük bir ilgi görmüşsünüzdür. Ne kadar devam etti o ilgi size?
Yani ben 5 sene diyeyim şimdi, onu hiç umursamıyorum ama yani halkın durumunu yansıtmak istiyorum. Şimdi bu depremden sonra yani eğer bu depremde olanları unutursak, unutabilirsek o zaman benim umudum kalmıyor. Ülkenin yarınına kalmıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni idame ettirmek, bu coğrafyada ebediyen sürdürmek Türk ırkı olarak umutsuz oluyorum. Yani geleceğimizi göremiyorum. Görmek de mümkün değil. Onun için ben umutluyum. Halkımızın bu kadar insan toprağa verildikten sonra eskiye dönmeyeceğini, kolay kolay unutmayacağını, bundan sonra bu kadar ölen insanların ölümünden hepimizin az veya çok bir sorumluluğu olduğunu, devlet ve millet olmanın bunu gerektirmediğini, bazı sorumluluklar gerektirdiğini anlaması, bilmesi lazım. Ve ben düşünüyorum ki bu yeni nesil, özellikle bu genç kuşak bunun farkında olacaktır ve farkında olanlarını yani bazı yaptıkları yani bir takım iletişimlerle de görüyorum ve halka güvenmek istiyorum. Dolayısıyla biz şimdi yani halkımıza depremleri her an olacağını kabul etmelerini, yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde, herhangi bir zamanda büyük bir deprem olabilir ve biz de ondan zarar görebiliriz. Zarar görmemek için Depremleri durduramadığımıza göre bu depremleri oluşturan mekanizmanın 13 milyon sene önce başlayıp daha milyonlarca sene devam edeceğine göre biz de ebediyen bu topraklarda yaşayacağımıza göre, yaşamak istediğimize göre o zaman ne yapacağız? Depremi durduramıyoruz ama zararını azaltabiliriz. Nasıl? Deprem dirençli yerleşim alanlarını bizzat bizi yönetenlerden isteyerek, talep ederek, demokratik anlamda devlete sığınarak, devletin şefkatini, anlayışını isteyerek, gücünü isteyerek, yerel yöneticimizle kol kola, el ele sarılarak, partizanlık asla yapmayarak, birbirimizi itip kalkmadan, birbirimizi ötekileştirmeden, bu acıda, kederde birleşip bunu geleceğimiz için sürdürmek bahasına deprem dirençli yerleşim alanları diyorum.
Talep ederek.
Bu olur mu? Olur. Bu çok mu? Ütopya mı? Hayır değil. Bunu yapan devletler var. Ya Uzak Doğu'da var, Japonya'da var, Meksika'da var, Amerika'da var, İtalya'da var, her yerde var.
Amerika'da var.
Onlar bu işi beceriyor da biz niye beceremiyoruz?
Hep imar affıyla ilgili konuşmalar oluyor ya hocam. Bu yanlıştır. Bu, işte bunu çıkaranın iki yakası bir araya gelmez. Bu imar affı çok büyük kötülüktür. Hepsi doğru. İmar affı bir talepti. Bu konuşulmuyor.